Bu videoda Shiba Coin Binance tarafından iki trilyona yakın bir transfer gerçekleştirildi. Hemen sizlere aktarmak istiyorum. Son dakika olarak Shiba Coin balinalarında transfer işlemleri artmaya devam ediyor. Ayrıca Shiba Coin'in kritik destek direnç bölgelerini incelemeye çalışacağız. Haberlerimize ve analizimize geçmeden önce Shiba Coin'in son dakika haberlerinden ve analizinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen detaylara geçecek olursak, Binance'ın transfer işlemlerinin paylaşıldığı bir Twitter hesabına baktığımızda siz de buradan inceleyebilirsiniz Whale Alert diye. Ve son dakika bir transfer geldi. Gördüğünüz üzere bir trilyon yedi yüz yirmi altı milyar tane Shiba Coin Huobi borsasından bir tane bilinmeyen cüzdana aktarılmış. Buradaki Shiba Coin miktarı kaç dolara denk geliyor derseniz şu anda on dokuz milyon dolara denk gelmekte. on dokuz milyon dolarlık bir transfer işlemi gerçekleşti. Şimdi bu transfer işlemi ne anlama geliyor derseniz hemen sizlere açıklayayım. Şimdi burada Huobi'de bulunan bir cüzdandan bilinmeyen bir cüzdana Shiba Coin aktarılmış. Bu ne demek oluyor? Yani Binance'ın Huobi borsasında Shiba Coin'leri varmış ve bilinmeyen cüzdanına aktarmış. Mesela sizin de, e, bir tane borsada coin'leriniz var. Siz kendi soğuk cüzdanınıza aktarıyorsanız hodl yapmak için aktarıyorsunuzdur. Buradaki Binance da aynı işlemi gerçekleştirmiş. Shiba Coin'i hodl yapmak için bilinmeyen cüzdanına aktarmış ve bu şekilde bir kalıcılık sağlayacağı düşünülmüş. Yani balinalar tarafından böyle transfer işlemleri gelmeye devam ediyor. Belki balina uzun vadeli bir yatırım yapmış olabilir Shiba Coin'e. Mesela bir yıl, iki yıl tutmak için bir hodl yapmak istemiştir ve soğuk cüzdanına aktarmıştır. Ya da Shiba Coin'de önemli bir haber gelecektir. Bunun kokusunu almıştır, yükseleceğini düşünmüştür ve bu yüzden soğuk cüzdanına aktarmış olabilir. Bu ihtimallerden dolayı Shiba Coin balinalar tarafından alım gelmiş. Mesela burada şey olsaydı, bilinmeyen cüzdandan Huobi'ye aktarılsaydı, mesela adamın soğuk cüzdanında Shiba Coin var ve bir borsaya aktarıyorsa büyük ihtimal satış yapacaktır ya da stake işlemi de olabilir. Ama öncelik olarak satış aklımıza geliyor. Mesela o kötü bir haber olurdu ama burada borsadan bir soğuk cüzdana aktarım olduğu için olumlu haberlerden birisi. Yani en azından balinalar güveni arttırıyor diyebilirim. CoinMarketCap'ten Shiba Coin'i inceleyecek olursak bu aralar aktif para giriş çıkışları, yani hacmimiz azalmaya devam ediyor. Yani çoğu kripto parada da aynı şekilde hacimler bayağı bir düştü. Çünkü piyasada yatay bir seyir olduğunu görmekteyiz. Mesela Bitcoin'in hareketlerine bakıyoruz. Kaç kez yirmi bin beş yüz doları denedi. Mesela şuradaki iğnelere baktığımızda yirmi bin beş yüzü bir türlü kıramadı ve buradan bir düşüş gerçekleştirdi. Yani bu yatay seyir, şöyle bir hareket var şu anda Shiba Coin'de, zigzag hareketi var ve bu hareketten dolayı kripto paralarda hacim düşüyor. Mesela bir alım satım işlemleri olmadığında Normal olarak bir yatay seyir oluyor. Ama büyük paralar girdiğinde çok sert hareketler yaptırabiliyor. Mesela büyük para girişleri olsa ve yeniden büyük paralar girse bir etkisi olmaz. Ama şu anda hacim bayağı düştü. Yani bir iki balina alım yapsa çok sert hareket yaptırabilecek bir piyasa var şu anda. Öyle bir hareket gelirse şu an volatilitenin artacağını düşünmekteyim. Yani en azından bizim şurada sarı çizgiyle gösterdiğimiz bölgede bir düşen trend bölgesi var. Yani burada bir üçgen oluşmuş. Buradaki üçgen kırılımı gelirse Shiba Coin için de olumlu olacaktır. Şimdi Shiba Coin videosunda neden Bitcoin'i anlatıyorum? Şu anda altcoin'lerde yatay bir seyir olduğu için Bitcoin'i takip edecekler. Yani Bitcoin hangi hareketi yaparsa altcoin'ler de aynı hareketi gerçekleştirecek. O yüzden Bitcoin'de yirmi bin beş yüzün üzerinde günlük kapanışlar görürsek büyük ihtimal Shiba Coin'de kendisini bin iki yüz ellinin üzerine atacağını düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlarda ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.